Arkadaşlar ben Necooo. Bugün sizlerle birlikte avatar yapıyoruz. Şimdi, şimdi ilk önce saçlardan ilk önce şunu seçiyoruz. Sonra da şöyle geçiyoruz, geçiyoruz. Sonra yüz, yüzlerden şunu seçiyoruz. Göv, gövdeleri boş bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu, bunları şey yaptık. Yalnız beğenmediyseniz bu kombini yapmayabilirsiniz. Şöyle kıyafetler, özelleştir, kıyafet. Kıyafetlerden bunları seçmiyoruz. Klasik gömlekler diyoruz. Buradan siyah bir şey seçiyoruz. Ben bunu seçtim Robux'um olduğu için. Şuradan da görebiliyorsunuz. Ama siz gidip baş, başka bir siyah kıyafet seçebilirsiniz. Mesela bunu seçebilirsiniz. Mesela bunu da seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Ya da dur, buna mı seçsem? Şunu seçeyim. Ben bunu seçtim. Klasik tişörtler dedik. Buradan buna basıyoruz. Bu ücretli olabilir. Ben ben zamanında ücretsiz olarak aldım. Altıma da şunu alıyorum. Nerede o? Bunu alıyoruz. Kom kombinim bittiğine göre şöyle tam yapayım. Kombinim de bittiğine göre ben videoyu kapat kapatıyorum. Bye bye.